Merhaba sevgilim. Hani bir gün ben gidersem ne olur diye sormuştun. Sen gidersen kimsesiz kalır şarkılar. Sen gidersen konuşmaz yıldızlar. Sen gidersen yarım kalır uykular. Biraz alkol, bir de sigara tutar ellerim. Sen gidersen yavaş yavaş kaybolurum hayatta. Sen gidersen bu karanlık şehirde kaybolurum. Sen gidersen yıkılır umutlar, yıkılır hayaller. Eğim olur soğuk kaldırımlar. Söylesene her şeyi. Sen gidersen bu adam nasıl yaşar?